Arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün sizlerle beraber söylediğim gibi abimle koşulup Free Fire oynadık. Gördüğünüz gibi sözümü tutmamıştım ama bu sefer size söz tuttum. Artık gündelik Free Fire gelecek videosu, o yüzden başlıyoruz. Evet, sesimizi açalım. Açılmıyor. Demek ki başlatalım. Şimdi hiç çarpışmasında. O yüzden başlatıyoruz. Abim kapattı. Yani başka biri giriyor sanki. Arkadaşlar, buradan şey var ya, oradan neydi? Ücretsiz yazılıyor. O yüzden abim işaret verdi bana, başlat. Başlattım ben. Evet, eşit çarpışması olacak. Bu takım çarpışması dörde ve dört ve amansız savaş katı. Evet. Bakın kıyafetim nasıl? O bu nerede lan? Hii, İnternet. On. Herkes tutmuş lan. İnternet. İnternet bağlantısı. Arkadaşlar. Bilmiyorum. Abime sorayım mı? Yanımda şimdi. <clears throat> Abi. Bekleyin. Şimdi nasıl dedim. Tık. Bakın.